Balık ekmek. Yer var, yer var, yer var. Abi yer var, yer var. Balık ekmek.
Merhaba arkadaşlar, hepinize İstanbul'dan merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle mini bir İstanbul vlog yapacağız. Birkaç gün de beraber çekebiliriz, bir gün de çekebiliriz, çok emin değilim. Ama şu an Kapalı Çarşı'ya geldik. Almamız gerekenler var. İlk önce onları alacağız. Sonra biraz aşağıda Eminönü'ne doğru gideriz diye düşünüyorum. Akşamında da arkadaşlarımızla buluşacağız. Belki birkaç gün yaparsam birkaç gün benimle gezersiniz. Yoksa bugünün bakalım nasıl olacak ben de çok bilmiyorum. Aslında geldiğimden beri çekmek istediğim böyle birkaç tane şey vardı ama istediğim gibi olmadı. Çünkü bizimkilerle konuşmaktan böyle hani ailemle zaman geçirmekten telefona çok fazla bakamadım açıkçası. O yüzden bugün dedim ki bir alışverişimizi yapıyoruz şimdi gitmeden kargaşa oluşmasın diye önceden ufak ufak almaya çalışıyoruz. Onu yaparken dedim ki neden sizinle beraber yapmayayım değil mi? Sadamcığım da tabii ki de yanımda ama bugün kameralara çok gözükmek istemiyor. Pek <laughs> ilgi alanında değiliz bugün onun. O yüzden sadece benimle yetineceksiniz. O zaman gezelim.
Ya da böyle gümüş şey de var.
Biz şimdi Sadam'a böyle şeyler aldık. Ufak ufak bir cüzdanlar. Şu cüzdana bakabilir miyim arkadaşlar? Kaç bin adet aldığını şimdi söylüyorum. <laughs> Şu cüzdanlar var ya, şu ufak ufak olanlar. Bunlar Kore'de böyle çok böyle kullanıyorlar. Çok da seviyorlar. Bunu her seferinde hediye olarak veriyor arkadaşlarına. 5-10 tane falan alacaktım. 43 tane aldım. <laughs> Diğerlerinin de modelini beğenmedi diye aldım. <laughs> Hepsini alacaktı yani ama adam da bence çok tatlıydı. Ta gitti depodan getirdi bizim için. Thank you, thank you. Şimdi burası biraz daha böyle sakin, böyle eski Kapalı Çarşı kargaşası yok yani ama aşağının çok kalabalık olduğuna eminim.
여기 어떨까? Burada da var.
Bunu da mı alacağım? Bunu da mı alacağım? Allah hepsini almak istiyor ya. Biz bir nazar boncuklu böyle bileklikler ve telefon askılıklar var ya, onu arıyoruz aslında. Bir de işte şey böyle doğal taşlı ben kolye falan arıyorum ama herkes böyle <laughs> doğal taş diyor ama yani hiç doğal taş gibi fiyatlar değil yani, çok normal fiyatlar satıyorlar. Ben onları bir tık daha pahalı bekliyordum. Hiçbir alakası olmayan saçma sapan şeyler daha pahalıya satılıyor. Anlamadım yani şu an olayı çok fazla da. Yani, oy çok ağlıyor çocuğuma, ne oldu, ne yaptınız, bir şey oldu, aman kıyamam. Yazık.
종류를
Boncuklara şey oldu. Allah'ım hadi seç artık, seç. He bebeğim.
아니 이런 이거 그냥 이런 거 살까?
이거 좋아, 진짜 좋아 이거는.
좋지?
응.
아니, 이런 거 살려고 했는데 가까이서 보니까 그냥.
Orta şeker. Tamam. Evet burası. Yapma arası yoksa. O yok. O kalmadı.
Şey yapsana. İnfluencer arkadaşının normalde suratı nasılmış?
Ben <laughs> hele şükür konuşabileceğim normal bir yere geldim arkadaşlar. Buradan gidersem herhalde gidelim diye düşünüyorum. Gerçekten deli olacaktım yani, o kadar kalabalıktı ki asla konuşamıyorum, asla video çekemiyorum. Ben Kore'de çok rahat video çekebiliyormuşum, bunu öğrendim. Burada çok zor ve maske de çok daha zor hayatım şu an. Ama burada maske ben ve Saddam dışında takan insan sayısı yok. Gerçekten biz manyak gibi hala takmaya devam ediyoruz. Ya ben edeceğim gibi de duruyor. Çünkü herhangi bir aksilik, bir sıkıntı, bir sorun yaşansın istemiyorum. Yani Eminönü'nde hiç gerçekten hiçbir şey yapamadım. Ya yapamıyorsunuz çünkü. İnanılmaz kalabalık. Zaten Mısır Çarşısı için gitmiştik. Gül suyu, gül yağı gibi şeyler almak istedim ama dedim ki yeter, istemiyorum, hiçbir şey almayacağım falan diye böyle tribe falan girdim en son. Şimdi Galata Port'a geldim. Arkadaşlarımla görüşeceğim. Çok heyecanlıyım bu konuda. Çünkü onları çok özledim. Yani gerçekten 2 sene falan oldu arkadaşlarımı görmeyeli. Evet, artık tatlı bir yer açılmış Galata Port'a. Ben inşallah doğru gidiyorum. Şu an tahminlerime göre gidiyorum burada ama bence burasıdır yani. O yüzden onları görmeye gittiğim için çok heyecanlıyım. Eminim ki onlar da beni çok özledi. <laughs> Ama gerçekten çok zor şu an. Dışarıda konuşabilmek çok zor. Video çekebilmek çok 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 zor yani. Çünkü ben Türkçe konuştuğumda Kore'de çok rahatım. Kimse beni anlamıyor, kimse benim yerimi bilmiyor. Böyle rahat rahat konuşuyordum yani ama burada o iş öyle olmuyor. Bir şey dediğimde insanlar çok bakıyorlar doğal olarak. O yüzden biraz utanıyorum. <laughs> Çok güneş geliyor. Şöyle dönsem. Güzel oluyor mu? Saçım, makyajım, her şeyim mahvolmuş ama. Hadi arkadaşlarımızı bulalım.
Kahve aldım sadece. Buraya kadar da gel. <laughs> Aldığım tek şey Mehmet Efendi Türk kahvesi. O da canım anama aldım kendime de. Öyle. Yoruldum ha.
Fotoğraf çekelim. Onu çekinelim.
Fotoğraf çekelim.
Arkadaş önce YouTube kanalı için bizi bir ifşa edecek.
Evet. Güzel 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 kızlarımla tanışın. Damla, Gizem ve Sibel. Sizi çok seviyorum. Çok özlemişim, çok özlemişim, çok özlemişim. Ve güzel güzel şeyler yiyeceğiz şimdi. Ve biz geldik, oturduk, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. O yüzden size çok fazla ilgilenemiyorum. Çünkü çok tatlı bir ortamım var. Çıldırmak üzereyim yani gerçekten mutlu. Ay şu an hepsi bana bakıyor, konuşamıyorum. <laughs> Çok utandım. Ay ben o kadar mutluyum ki size bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Zaten Türkiye'ye geldiğimden beri çok gibi ağzım kulaklarımda olarak yazıyorum ama size böyle video çekemediğim için hiçbir şey gösterememiştim ama arkadaşlarımı görünce şu an böyle yani bilmiyorum, çok özlemişim. Her şeyi çok özlemişim zaten gerçekten yani. Ailemi, arkadaşlarımı, her şeyi çok özlemişim. Şimdi böyle ufak ufak yavaş yavaş hasret gidermeye başladık ve daha da enerji böyle tavan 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 yapıyor yani geceye kadar bitmiyor. Sadece böyle tek sorunuma geldiğimden beri 11'de uykum geliyor arkadaşlar. Böyle ufak bir sorunumuz var ama bugün herhalde gelmez diye ümit ediyorum. Sonuçta gece uzun değil mi? Biz yedik içtik, çok tatlı bir yere geldik. Bizim arkadaşımızın daha önceden tanıdığımız birini yani yapmış olduğu bir mekana geldik. Şefi de Umut diye bir şef var ve çok tatlı bir adam. Galata Port'a gelirseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi size birazcık içeride bir gösteririm zaten. Yiyoruz, içiyoruz, sohbet ediyoruz ama masada çok bir şey çekerim. O yüzden ben birazcık böyle kaçtım kenara. Size birazcık çekim yapayım istedim. Siz nasılsınız, iyi misiniz ya?
De risk yani hani yani niye vebalini taşıyayım, gideyim oradan öpeceğim orada insanlarla kalabalıktan hani evet üç kere dedik ki Damlacığım.
Hayır canım. Bir de öyle bir günde yani. Benim güzel kızlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hatay'dan bana kargo geldi. Çıldıracağım. Eskiden takipçimdi, artık arkadaşım. <laughs> İçinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Açayım size hemen göstereceğim. Bayağı iyi sarılmış şeyler var ama bakalım. O kadar tatlı ki bakar mısınız? Bunu bilmiyorum. Bunu ilk defa yiyeceğim. Ceviz reçeli kesinlikle güzel bir şeydir. Bu kömbeymiş. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bunların hepsi Hatay yemekleri ve bunun da ismini bilmiyorum. Şimdi birazdan Çireş'e <laughs> soracağım bunun ismini. Günaydın arkadaşlar. Ben hala uyuyorum. Göz altlarım ve kocaman sivilcemle zaten bunun farkındasınız. Bu da uçakta gelirken 15 saat maske taktığım için böyle başka bir dünya çıktı ve ben onu normal şartlarda patlatmadım ama artık dayanamadım ve patlattım. Çok kötü yara oldu. O yüzden iğrenç gözüküyor. Kusura bakmayın lütfen. <laughs> Hala uyanmaya çalışıyorum. Çok hızlı bir şekilde uyandık ve evden çıktık. Gerçekten çok hızlı bir şekilde <laughs> oldu bu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey tam değil henüz. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Nişantaşı'ndayız. Güzel bir kahvaltı yapacağımıza inanıyorum. Sonrasında benim diş randevum var. Sonrasında oraya geçeceğiz. Hadi gidelim, güzel kahvaltı yapalım. Çok acıktım. <laughs> Size de böyle yardım enerjimi doldurayım da öyle bir günaydın diyeyim. Bu arada dün akşam gerçekten fazla mutluydum ve hiçbir şey gözüm görmüyordu. Birkaç gün olduğu gibi gene ve gene video çekmeyi unuttum. <laughs> Artık beni böyle affedersiniz diye düşünüyorum. <laughs> Hadi kahvaltı yapalım lütfen lütfen, ben çok acıktım.
뭐해?
Çok güzel gözüküyor. <laughs> Ay Hasan beni biraz öldürecek arkadaşlar. Ben şimdi Sadam'dan ayrıldım. Daha doğrusu Hasan'dan ayrıldım. Beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi ben diş hekimime doğru gidiyorum. Onlar artık birazcık birkaç gün bensiz takılacaklar. Sonrasında zaten Sadam Kore'ye dönüyor. Onun biliyorsunuz ki izni çok fazla değildi. O sürede ben düğün halay çekiyor olacağım için Sadam'a bu konuda eşlik edemiyorum. O yüzden onu Hasan'a teslim ettim. Ah yoruldum biliyor musun? Çantam da o kadar ağır ki. Çünkü bugün bavulumla geziyorum resmen. Kocaman bir sırt çantam var. Akşamında bugün çocuk arkadaşıma gidiyorum. Böyle mahallede oyun oynadığım canım arkadaşım evlendi. Bir de üstüne çocuk yaptı. Gidiyorum minik bir bebek sevmeye. Ve orada kalacağım bugün de. O yüzden bayağı ağır bir şekilde yol alıyorum ve şu an nefessiz kaldım. İnanılmaz derecede. Nişantaşı'nı bıraktığım gibi Nişantaşı'nı sevdim. Hani böyle Taksim'de bazı değişiklikler olduğunu düşünüyordum ama Nişantaşı güzel, okey. <laughs> Devam edebiliriz Nişantaşı'ndan. Pazartesi günü buraya Nişantaşı'na tekrardan gelmiştim. Yine diş hekimime gitmiştim. O gün aynı zamanda, pardon. O gün aynı zamanda Nişantaşı'nda olan bir takipçimle, daha iki takipçimle de görüşmüştüm. Çok tatlı insanlar. Gerçekten çok tatlılardı böyle. Yani böyle takipçilerimle buluştuğumda takipçilerimi biraz tuhaf olsun artık böyle arkadaşımmış gibi hissediyorum yani. Onlarla görüşmek, buluşmak çok keyifli. Böyle işte bu hep beraber bir etkinlik yapıp buluşmayı çok istiyorum ama bu biraz zor benim için şu an. Çünkü herhangi bir zaman uyduramıyorum. Düşündüğüm gibi de olmuyor bazı şeyler ama bakalım eğer bir şey olursa haftaya değil de sonraki hafta küçük bir, en azından bir saat, 2 saatlik bir kahve molası yapmak istiyorum. İnşallah yapabilirim, çok emin değilim. Bakacağız. Ay nefessiz kaldım. A dostlar neyse. Geldim sayılır. Nefes alayım da içeri gireyim. Orada görüşürüz. Ve korkulan koltuğa oturmuş bulunuyorum. Canım Özgür hocamın gelmesini bekliyorum. <laughs> Başımıza neler gelecek? Bakalım. Hava o kadar soğudu ki arkadaşlar. Ben şu an mahvolmuş durumdayım. Yağmur yağıyor. Saçım başım ne hale geldi. Ah, durağa gitmeye çalışıyorum. Keşke kardeşimi reddetmeseydim. Dedi ki abla seni götüreyim. Dedim ki yok götürme. Allah'ın unuttuğu yer, sen bir daha geri döneceksin, ne gerek var dedim. Demez olaydım. Çok pişmanım. Şimdi durağa gidiyorum. Otobüse bineceğim. Ve 1,5, 2 bilmiyorum kaç saat yol gideceğim. Çok üşüdüm. Çok yağmur yağdığı için çok üşüdüm. <laughs> Ve çaldım o şey. Tişörtü üstüme giydim. Şu an böyle gidiyoruz yani. Ay mahvoldum ya. Bu nedir? Ben buraya gezmeye, eğlenmeye, dolaşmaya geldim. Ben neden çile çekiyorum arkadaşlar? Ben bunu anlamadım. Vallahi çok yoruldum. Ay çok fena. Aa, çok ıslandım. Hadi orada görüşürüz. <laughs> Merhaba de. Ali merhaba de. Merhaba. Ailesinin arkadaşlarına merhaba. Merhaba de aşkım. Yok mu merhaba? Merhaba yok mu? <laughs> Gel. Gelecek mi? Gel prensesim. Gel prensesim. Oy uykusu var, uykusu var. Kıyamam. Kıyamam sana.
<laughs> O suratın ne o suratın? Ne o suratın?
Ben bunu takamadım ya.
Beğenmedin mi? Aşkım beğenmedin mi? Hiç güzel değil galiba. Bu suratın öyle söylüyor.
Kızım yoğurt anneciğim, yoğurt bir tane mam yam yam yam.
Babaya bak, hemen yardıma geldi. Vaa. Merhaba de. Merhaba. Aylin'in kanalına hoş geldiniz de. Merhaba. Demeyeceğim mi? Demeyeceğim güzel kızım. Merhaba. <laughs> Yok mu? Oh yerim seni. Ben o kadar bitik ve kötü bir haldeyim ki arkadaşlar. O yüzden size benden daha güzel bir şey göstermeye karar verdim. <laughs> Ve sanırım kapanışı da bu kızla yapacağız. Değil mi kızım? Hadi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın de. Bay bay. Söyledi galiba.